Alabilir misin? Şimdi hocam biraz da bilgi verelim, öğrencilerimiz öğrensin.
İkisinin de tadı aynı. Ama ben biraz tombik suratlıyım. Sen zayıf suratlısın. Sen de daha çok belli oldu. Güzel oldu.
Aslında benim sanki dişlerim şişmiş gibi oldu ama.
Aynen öyle.
Şimdi orası Kafkaslar soğuk yerler.
<laughs>
Oradaki coğrafyaya ayak uydurabilmek için hazırda. Bana niye anlatıyorsun arkadaş? Sen anlat. Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Hesap Kimde Challenge'ımızın ikinci serisiyle karşınızdayım. Yanımda yine Mehmet hocamız var. Kendisi Mehmet Hoca kanalının sahibi. Hesap Kimde etkinliğimizi biliyorsunuz artık. İki öğretmen yarışacağız. Yarışmayı kaybeden öğretmen kendi yazmış olduğu kitaptan 5 öğrenciye evet, ücretsiz kargolayacağız.
5 öğrenciye hediye ediyor.
Ücretsiz 5 arkadaşımıza kitap göndereceğiz. Eğer Mehmet Hocam kazanırsa ben İnkılap Tarihi kitaplarımdan, kendi yazmış olduğum kitaplardan 5 tane gönderiyorum. Eğer ben kazanırsam da Mehmet Hocam siz gönderiyorsunuz.
Maalesef.
Evet. Hocam geçenki yarışmamızı izlemeyenler zaten sağ tarafta yukarıda çıkacak. Oradan
Epey bana bir acı yedirmiştin hocam.
ben kazanmıştım ve Mehmet Hocam 5 öğrencimize hesabı ona kitlemiş olduk.
Aynen öyle. Hesabı ben ödemiştim.
Ama bu kez biberlerimiz yok. Bu kez marshmallowlarımız var.
Tatlı var.
O halde videomuzun konusu Hesap Kimde Marshmallow Challenge'ı diyebiliriz.
Challenge. Aynen öyle.
Şimdi sorular soracağız hocam. Diyelim ki siz yanlış bildiniz. O halde bir tane marshmallow'u ağzınıza koyuyorsunuz ama yemiyorsunuz. Yutmak yok, çiğnemek yok.
Kötü bir görüntü oluşacak karşınızda ama artık bizi affedin, maruz görün. Alta yorum yapanlar olabilir.
Evet.
Koca koca adamlar ne yapıyor böyle diye. Yani sizler eğlenin, öğrenin istiyoruz.
Evet.
Canınız sıkılıyordur artık ders ders ders. Biraz farklı bir format olsun istedik.
Tek bir amacımız var çocuklar. Öğrenmeniz, eğlenmeniz ve ücretsiz kitaplar kazanmanız. Bunun için de farklı bir format ürettik. Umarım beğenirsiniz diyoruz. O halde hocam başlayalım mı? Hazır mıyız?
Olur hocam. Çok iyi hazırım. Bu sefer ben yeneceğim. Bu sefer de 5 tane inkılap göndereceğiz bak gör.
Şimdi olsun, inkılap tarihi göndermekle gurur duyarım. Öğrencilerimiz için feda olsun.
İnşallah.
Hocam bu sefer ben başlayayım ya. Tamam, ben başlıyorum.
Olur.
İlk sorumuz geliyor.
Evet.
Manda ve himaye fikri ilk olarak hangi kongrede reddedildi?
Hani kolay soracaktın.
Gayet kolay.
Vallahi yalancısın ha.
Benim öğrencilerim yaparlar. Yazın cevapları. Bakın videoyu burada durdurun, doğru cevapları yazın.
İki şık alayım.
Şıkları söylüyorum. Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi.
Vallahi içimden acayip Sivas geçti.
Yanlıştı hocam. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum şu an. Senin için bir tane pembesinden ağzına alabilir misin?
Neyse, Allah'tan acı değil tatlı.
Şimdi hocam biraz da bilgi verelim, öğrencilerimiz öğrensin. Manda ve himaye fikri ilk olarak Erzurum Kongresi'nde reddedildi. Kesin olarak Sivas Kongresi'nde reddedilecek. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam zaten reddedilmiş bir şeyi Sivas'ta neden tekrardan reddediyorlar? Çünkü manda ve himaye savunan insanlar hala vardı. Ve Atatürk diyor ki ya arkadaş artık bu konuyu kapattık, bir daha açılmamak üzere reddediyoruz diyecek. Hocam manda ne demek? Himaye ne demek? Bir devletin başka bir devletin koruyuculuğu altında yaşamasına manda ve himaye diyoruz. Hocam o halde hangi anlayışa karşıdır? Bağımsızlık anlayışına karşıdır. Dolayısıyla biz bunu kabul etmedik. Demek ki bağımsız egemen devlet için mücadele etmişiz diyebiliriz.
Ağzımda bu varken ben bunu yemek istiyorum ama çiğnememiz lazım.
Çiğneme sakın.
Yarışma boyunca ağzımızda kalacak.
Bak.
Kim kaybederse hep ağzına birer tane koyup o yarışma boyunca devam edecek.
Evet.
Ama acayip derecede yiyesim var. Ben de ilk sorumla başlıyorum o zaman. DNA ve genetik kod konusuyla ilgili. Kromozom ve gen yapılarından hangisi diğerine göre daha karmaşık bir yapıdır?
Kromozom.
Bravo. Tebrikler. Hocamız biliyor. Ben kolay soruyorum, o bana kilitliyor ama olsun. Ne yapalım? Şöyle söyleyelim. Kromozom, gen, DNA, nükleotit yapıları, kalıtım yapılarımız. Bunları sıralayacak olursak nasıl sıralıyoruz? Kromozom en büyüğü, sonra en karmaşığı desek daha doğru olur. Sonra DNA, sonra gen, sonra nükleotit. Bunun kolay bir kodlaması vardı. Kedi geni. Kedi genindeki sessiz harfler bize bu kodlamada kromozom, DNA, gen ve nükleotit veriyor. O zaman devam edelim hocam. Mecbur.
Hocam buyurun. <laughs>
Hayır ya, bilmeyenle mi yiyeyim? <laughs> Çok fazla olacak.
Minnacık ağzı varsa. <laughs>
Şuraya şöyle bir yazalım o zaman.
Evet. Bir değilim. Tamam ben birim. Sensin. Mikrofona dokunmuyoruz. Evet. Mehmet hocamız 0. Fatih hocamız 1. Şu an
Yeni kilo vermeye başlamışım. Tipe bir bak ya.
hesap Mehmet hocamızda. Ve öyle de gidecek gibi görünüyor. Bu arada bir şey itiraf etmek istiyorum.
Zor sordun değil mi?
Az önce ben kromozom mu demek istemiştik yani derken aslında sorunun cevabını da bilmiş oldum. Evet, biraz şansım yaver gitti, yoksa bilmiyordum kromozom olduğunu. Evet, devam ediyoruz.
Bu oyundan ben sağ çıkamayacağım.
Kurtuluş Savaşı'nın gerekçe ve yöntemi nerede belirtildi? Bakın çok güzel ve LGS'de çıkma ihtimali oldukça yüksek bir soru. Daha önce çok sordular, yine sorarlar.
Bana da sordu.
Şıkları söylüyorum. Amasya Genelgesi, Havza Genelgesi.
Amasya.
Doğru bildin hocam. Amasya Genelgesi. Evet hocam, o halde ben biraz anlatayım, ardından marshmallow'umuzu yiyelim. Kurtuluş Savaşı'mızın gerekçe ve yöntemi Amasya Genelgesi'nde belirtilmişti. Gerekçeyi sorarlarsa iki tane gerekçemiz var. Birinci gerekçesi çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede, o yüzden Kurtuluş Savaşı'nı başlatmamız gerekiyor. İyi de niye biz başlatıyoruz? Bu sorunun cevabı ise çünkü İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yapamıyor. O yüzden biz yapmamız gerekiyor. Bu ikisi de gerekçeydi. Peki hocam yöntemimiz nedir? Yani kurtuluşumuzu nasıl sağlayacağız sorusuna cevap verelim. Kurtuluşumuzu yine milletin azim ve kararıyla kurtaracağız. Bakın yöntemimiz milletin kararı. Yani aslında Atatürk burada millet egemenliğine geçeceği sinyallerini vermiş. Bakın çok önemli. Daha önce gerekçe ve yöntemi sordular. Dikkat ediyorsunuz. Pembesinden mi koyayım? Küçük hocam bunlar.
Fark etmez hocam, ikisinin de tadı aynı. Ama ben biraz tombik suratlıyım. Sen zayıf suratlısın. Sen de daha çok belli oldu. Güzel oldu.
Aslında böyle sanki dişlerim şişmiş gibi oldu ama.
Aynen öyle. Dişin şişmiş gibi oldu.
Evet.
Sıra bende mi? O zaman artı.
Artıyı koyabilirsiniz. Durum 1-1 oldu. Hesap şu an ikimizde.
Aynen öyle.
Bu arada ses tonum değişti şimdiden. Sorabilirsin hocam.
Benimki de. Kolay sordum ben sana. Ben sana kolay sordum açıkçası. Kalıtımın babası olarak bilinen bilim insanı kimdir?
Anasını sorsam belki bilirdik de babası olunca biraz tabii ki.
Bilirsin canım. Bunu da bilmeyeceğim mi? Genel kültür sorusu.
Tamam.
Mendeleyev mi? Mendel mi?
İkinci.
Yani?
Ne bileyim arkadaş, ikinci işte ya.
Mendel. Aynen öyle. Doğru bildim. Bravo hocam. Şimdi ben üçüncüyü mü alacağım ağzıma? Oo.
Ya insan genel kültür bilgisi işte güçlü olunca tabii ki ders adı fark etmiyor.
Yok yok. Bir daha acımayacağım.
İnkılap da olsa fen de olsa kazanıyoruz yani.
Acımayacağım. Bir daha acımayacağım ben sana. Ama ben bunu koyarsam o olmaz ki ya. <laughs>
Şu an zaten saymaya gerek yok. Ağzımızdakini çıkartınca videosu.
Üç tane oldu. Oo.
<laughs> Değil mi bak?
Tipe bir bak hele. <laughs>
<laughs> Ağzı gözü yamandı. Bence 5 soruyu bitiremeden kazanacağım sanırım.
Oo. Felçli gibi oldum ha.
Bence 5 soruyu bitiremeyeceğiz.
Ama acayip derecede yiyesim var ben bunları. <laughs>
Tamam, geliyor sorumuz.
Hadi bekliyoruz. Ya kolaydır inşallah.
Hangisi Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanma değildir?
Hmm.
Bakın Kuvayi Milliyeci değildir diyorum. Hocam dikkat ederim. 1. Ahmet Anzavur ayaklanması. 2. Demirci Mehmet Efe ayaklanması.
Hiç bilmiyorum ama Aznavur diyeceğim.
<laughs> Yanlış bildi.
<laughs>
<laughs> Ahmet, ha değildir'i sormuştum, doğru. Tamam, düzeltiyorum.
<laughs>
Hangisi? Ahmet Anzavur ayaklanması İstanbul hükümeti diyecektik.
Ben vereyim ne olursun. Ne olursun ben koyayım.
Burada Kuvayi Milliyecilerin çıkarmış olduğu ayaklanmaları kesinlikle unutmayın gençler. Demirci Mehmet Efe ile Çerkez Ethem ayaklanması Kuvayi Milliyecilerin çıkarmış olduğu ayaklanmalardı. Bu ikisi çok önemli.
<laughs> Şekle bak şekle.
Niçin ayaklanma yaptılar?
<laughs> Şekle bak.
Çünkü bu adamlar düzenli ordunun kurulmasını istemiyorlardı. Kuvayi Milliye devam etsin istiyorlardı. O yüzden ayaklandılar.
Teşekkür ederiz bilgi için.
Evet, değildir kısmını ben unuttum.
Evet alalım lütfen.
Benim sıkıntı yok yani. Şu an çok rahatım aslında.
Ben yalnız kötüyüm. Ben sana çok kolay sorular sormuşum ya. Niye böyle yapmışım?
Hayır, bu biraz benim üstün başarımdan kaynaklanıyor olsa gerek.
Hı hı hı.
Evet.
Yolda bir adam çevirsem bilir ya. Dur.
Şu an ne oldu durum?
Ne oldu? Ben yendim.
Nasıl? Senin de şu an kaç tane var ağzında? 3 tane yok mu?
Nasıl oldu?
Tamam, ağzımızdakini sayacağız ha. Bende 3 tane var. Bende 2 tane var pardon.
İki tane var, bende üç tane var. O nasıl oldu? Bir yerde unuttuk.
Bitirince çıkartıyormuşuz böyle. Ah, ben kazandım. Kusmuk gibi geliyormuş.
Sayamayız bence bir süreden sonra daha dairesi. <laughs> İnsanlarda cinsiyeti belirleyen kimdir? Anne, baba.
Annedir.
Da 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 da.
Allah Allah. Yani genelde İçişleri Bakanımız anne olduğu için yani İçişleri anne belirler normalde benim bildiğim.
Normalde bunu böyle düşünürler. Hani doğuda da insanlar neden bana erkek evlat veremedin diye karılarına kızar aslında ama yanlıştır. Neden? Çünkü dişiler XX eşey kromozomuna sahiptir. Erkekler ise XY eşey kromozomuna sahiptir. Burada oldukça zorlanıyorum size bir şeyler anlatırken. <laughs> Şimdi dişiler XX kromozomuna sahip olduğu için çocuk doğduğunda her türlü dişiden ne geliyor? X kromozomu geliyor. Ama erkekler X ve Y kromozomuna sahip. Eğer erkekten X gelirse dişiden gelen X de yan yana geliyor, dişi oluyor. Ama erkekten Y gelirse X ile Y yan yana gelip erkek oluyor. Yani bu durumda baba belirliyor.
Buradan sosyal mesaj da vermiş olduk bu arada.
Aynen öyle.
Ya arkadaş ben bildim bile hep kadın veriyordu yani.
Cinsiyeti mutlaka baba belirliyor.
Ama evet, yeni bir şey öğrenmiş olduk.
Yeni bir şey öğrenmiş oldum hocam. İyi oldu.
O zaman artık erkekleri mi suçluyoruz? Ne yapıyoruz?
Kadınları suçlamıyoruz.
Şu an yine rahatım ya.
<laughs>
Koca ağızlı olunca böyle oluyor herhalde. Sadece biraz...
Hepsini bir yere mi koydun? Ne biri orada.
Yok, iki tane buraya, bir tane buraya.
Bende de öyle aynen. Benim bayağı bir şiştik.
Evet.
Konuşmak bayağı zor oluyor ama.
O halde devam ediyoruz. 3-3 şu an berabereyiz.
Evet.
3 tane bende var. 3 tane Mehmet hocamızda var. Sorular az kaldı zaten. 2 sorumuz kaldı.
Aynen iki sorumuz kaldı. Hadi hayırlısı bakalım.
Bu iki soru belirleyici olacak.
Kim boğulacak göreceğiz.
İtilaf devletleri arasındaki ilk görüş ayrılığı nerede yaşandı? Sesim radyo sunucusu gibi mi oldu yoksa bilemiyorum. Paris Barış Konferansı'nda, Londra Konferansı'nda.
Paris Barış Konferansı.
Engin tarih bilgilerime dayanaraktan.
Sallamadan yaptın ama bunu.
Yok, biliyorum.
Evet arkadaşlar, orayla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi ağzım müsait ederse de, <laughs> müsaade ederse tabii ki.
Baya zor oluyor yalnız.
Şimdi arkadaşlar, Paris Barış Konferansı'nda problem yaşanmasının, görüş ayrılığı yaşanmasının temelinde İtalya'ya vaat edilen toprakların verilmemesiydi. Bakın normalde Birinci Dünya Savaşı başladığında İtalya'ya diyorlar ki, bakın normal ittifak devletlerinin yanında katılıyor İtalya. Ona diyorlar ki eğer bizim yanımıza gelirsen, İtalya diyor, İngiltere diyor bunu. Bizim tarafımıza geçersen sana Batı Anadolu topraklarını vaat ediyorum diyor. İtalya'da diyor ki tamam o zaman kanka diyor, hemen taraf değiştiriyorum diyor.
Yunanlar mı işin içine giriyordu?
Evet, anlatacağım orayı.
Ha.
Gidiyor, İtilaf Devletleri'nin yanına gidiyor. Yani ittifakları satıyor. Savaşıyor, mücadele ediyor ve kazanan taraf içerisinde yer alıyor ama savaş sonucunda İtalya'ya avucunu yalatacaklar. Çünkü savaş sonucunda onlara vaat edilen, İtalya'ya vaat edilen topraklar İtalya'ya değil Yunanistan'a veriliyor. İtalya'da diyecek lan arkadaş beni kandırdınız. O kadar mücadele ettim, savaştım, bana hiçbir şey vermediniz diyecek. Haliyle 2. Dünya Savaşı'nda bu kez onların karşısında yer alacak. Ama yine kaybeden tarafta yer alacak. İtalya'nın da böyle bir huyu var. İtalya'nın zaten kazandığı savaşı hatırlamıyorum yani. Sadece erkekleri biskolata reklamlarında oynamak için varlar herhalde.
Evet.
Başka da yani bir savaş kazandıklarını hatırlamıyorum, böyle büyük başarı elde ettiklerini. Ben aldım mı?
Dördüncü. Yememişsindir inşallah hocam. Yedin mi?
Yok, 3 tane. Ya araya kaynatayım dedim.
Yok.
Adam unutmuyor bile yani. Az bir ders anlatayım yani. O kadar meraklısın.
Şimdi çok merak ediyorum. Dört taneyle nasıl konuşacağım?
Sende şu an 3 tane mi var?
Üç tane var. <laughs> Benim ağzım senden küçükmüş demek ki ya. Sana çok bir etki yapmadı üç tane. Ama dört tane güzel oldu.
Şimdi 1.85 boyunda olunca, Allah tabii koca kafalı da olunca biraz böyle oluyor sanırım.
Eşitlendi. O zaman geldik mutasyon. Aşağıda gelen hangisi mutasyondur? İşçi ve kraliçe arı oluşumu, altı parmaklılık. Da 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 da.
Altı parmaklılık.
Doğru mudur? Aynen öyle.
Ya zeki insan olunca böyle oluyor ya.
Altı parmaklılık. Aynen öyle. İşçi ve kraliçe arı oluşumunda beslenme şekillerine bağlı olarak bir modifikasyon gerçekleşir. Ama altı parmaklık dediğimiz şey bir mutasyondur. O zaman ben atıyorum onu.
4'e 4 olmuş oldu ve son soru. Çocuklar son sorularımız.
Patlayacak ağzımıza.
Son sorularımız ve kazananı son soru belirleyecek. İlk defa bu kadar çekişmeli oldu. Bence pes edebilirsin.
Hayır, asla.
İstiyorsan pes et.
Bir tane kalmış zaten ya. Yeriz onu.
Ama bir taneyi daha nereye koyacaksın yani? Bence pes et.
Buluruz buluruz bir yer.
Şimdi gençler son soru. Bir önceki yarışmada çok kolay yenmiştim.
Hani normalde evde denemeyin derler ya. Bunu bence 5-6'ya kadar deneyebilirsiniz. Çok da şey değil. Ama 5-6'dan sonrası bence boğabilir.
Ama benim sorularım kolay. Çünkü tarih yani birçok insan biliyor. Ama feni herkes bilmez.
Benimki de mantık yürüterek yapabiliyorum mesela. Altı parmaklılık, mutasyon gayet kolaydı.
Evet.
Yani anne baba şeyi belirleme olayı da vardır yani.
Doğru. Tamam. O halde son sorum geliyor. Hangisi yararlı cemiyettir diyorum.
Hmm. Zor bir soru.
Sulh ve Selamet Osmaniye Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti.
Kırık yalılar.
Allah ya.
Bunu biliyorum. Bunu KPSS çalışırken öğrenmiştik. Adı sanki böyle zararlıymış gibi duruyor ama yararlı bir cemiyet. <laughs>
Evet, benim anlatmama gerek kalmadı. Adam zaten anlattı. Şimdi arkadaşlar Kilikyalılar Cemiyeti'ni Milli Eğitim Bakanlığı çok seviyor.
Aynen.
Çünkü isim böyle biraz garip olunca öğrenciler diyor ki lan bu zararlı cemiyet herhalde diyor. Ve haliyle de birçok öğrenci yanlış yapıyor. Mehmet Hocam da o öğrencilerden birisi olur diye düşündüğüm için yazdığım bir soru oldu. Ama bildi.
Biliyordum bunu. Bir tane daha alacağım da şu beşli bir görelim.
Şimdi ben bunu yiyince 5 olacak ama onu hala beraberlik şansım var. Kazanma şansım kalmadı ama beraberlik şansım var bir sonraki soru için.
Aynen öyle. Eğer beraber olursak da ne yapalım? 3 kitap sen 3 kitap ben göndereyim.
Tamam, ben varım.
Hadi bakalım.
6 kitap birden göndermiş olacağız. Varım.
Aynen öyle.
Bunu da koyacak yer var ya. Ortası boş şu an. Ortaya koyacağım.
<laughs> Yedim mi ya?
Tamam benim.
Ya ortaya koymak yok ya. Ortaya koyma ya.
Tamam.
Ama nasıl konuşacaksın zaten? Konuşamazsın ki. Neyse dur. Ağzımdan fırlayacaklar şimdi.
Tamam ben.
O zaman bir de adaptasyon sorusu soralım. Hangisi bir adaptasyon değildir? Çiçek gözlü olma. Aman çiçek gözlü diyorum.
Tamam, hatalı soru.
<laughs> Hayır. Çekik gözlü olma. Asyalıların çekik gözlü olması. Çuha çiçeğinin farklı renklerde çiçek açması. Farklı sıcaklıklarda farklı renkte çiçek açması. Hangisi adaptasyondur?
Adaptasyondur diyor. Çekik gözlü.
Çekik gözlülük. Doğru bildi. Vallahi doğru bildi. Hatta orada ben sıcaklığa bağlı farklı renk açma falan filan oradan şaşırır mı diye.
Üçkağıtçılık ama yani ben çekik gözlü olaylarını biliyorum.
Biliyor muydun?
Hı hı.
Peki anlat bakalım biliyorsan.
Ya şimdi orası Kafkaslar soğuk yerler.
<laughs>
Oradaki coğrafyaya ayak uydurabilmek için hazırda. Bana niye anlatıyorsun arkadaş? Sen anlat.
Gülerek anlattım. 5 tane yedin, nasıl anlatayım?
Önce bunu ye, önce bunu ye, ondan sonra anlat.
Olmaz. Sen yedik, anlattıktan sonra yedin. Olmaz.
Ama bu son soru çünkü.
Olmaz. Olmaz ama anlatacağım öyle yiyeceğim.
Böyle.
Ama nasıl anlatayım bunları arkadaş? Anlatayım çocuklara bir şey öğretiyoruz anlamazlar.
Böyle öğrenin.
Ne?
Çocuklar çok zeki.
Yine kaybetmedim. Yine kaybetmedim.
Berabereyiz.
Berabere Mehmet Hoca 5, Fatih Hoca 5.
Şimdi anlatıyorum.
Anlatıyorsun sonra yiyorum.
Şimdi Kafkaslar dediğin gibi Sibirya'da yaşayan o Moğollar zamanında o iklimde hep karla kaplı. Güneşten gelen ışınlar da çok şiddetli bir şekilde yansıyarak gözlerine geldiği için onlar aslında o şekilde çekik gözü değil de şu göz kapakları iki katlıdır. O güneşten gelen ışınları engelleyebilmek için. Bak nasıl oluşmuş? Uzun yıllar boyunca oluşmuş. Peki şimdi <laughs> Asyalıları düşünün. Pardon, çok affedersiniz. Asyalıları düşünün. Hala çekik gözü mü? Aynen öyle. Ama onlar Sibirya'da mı yaşıyor? Hayır değil. Yani adaptasyondur, kalıtsal olarak aktarılıyor, uzun yıllar sonra oluşuyor. Diğer örneğimiz neydi hocam? Çuha çiçeğinin farklı renklerde çiçek açmasıydı. O da farklı sıcaklıklarda farklı renklerde çiçek açması bir modifikasyondur. Kalıtsal olarak aktarılamaz, sıcaklık şekline bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Bir modifikasyondur. Doğru bildin hocam. Berabereyiz. Tebrik ediyorum. 3 kitap benden, 3 kitap senden.
Artık yiyebilirsin hocam. Ben biraz ağzımda yer açtım.
Aynen.
Hocamız ciddi fedakarlık gösterdi. 5 tane minnacık ağzına tabii ki. Şimdi gençler dostluk kazandı ama en önemlisi Fatih Hoca kaybetmedi yine. 3 tane Mehmet Hocam gönderiyor. 3 tane ben gönderiyorum. Yorumlar kısmına hocam katıldım, kitaba ihtiyacım var ya da herhangi bir şey yazmanız yeterlidir. Yorum yazanlar arasında 3 tanesi Mehmet Hoca seçecek. 3 tanesini de ben seçeceğim. Ve toplamda 6 öğrencimize kitabımızı göndermiş olacağız.
İnşallah hem eğlenmiş hem öğrenmişsinizdir. Bir sürü bilgi aktarmaya çalıştık sizlere.
Hı.
İnşallah eğlenceli oluyordur.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz alta. Devam etsin mi serimiz?
Yeni serimiz yani Hesap Kimde Challenge etkinliğimiz ile alakalı yorumlarınızı bekliyoruz. 3. videoda gelecek, 4'te gelecek, 5'te gelecek. Mehmet hocamızla güzel güzel yarışacağız. Tek amacımız eğlenerek öğrenmeyi yapabileceğimizi kanıtlamak.
Hatta hocam yorumlara şey yazsınlar. Bir sonrakinde hangi challenge istiyorsanız onu yazın.
Evet ya şimdi
En çok istenen challenge yapalım. Tabii abartılı, absürt bir şey olmasın.
tamam kabul ediyorum. Çok absürt bir şey olmadığı sürece.
Çok absürt bir şey yazmayın. Yapabileceğimiz şeyler olsun. Aşağıya yorumlara hangi challenge istiyorsanız.
Ne ara yedin ya? Ben ha 2 saattir çiğniyorum bitmedi. Tam bir tabak daha var. Bunu da yemeyelim. Biraz şu an şeker komasına girdim.
Yok ya, ben şeker komasına girdim. Vallahi öyle.
Tuzu yiyelim.
Bir de ağzımızın içinde iyice yumuşadılar. Her yerimde böyle şeker var yani ağzımın içinde.
Evet. O halde çocuklar kendinize ama çok ama çok iyi bakın. Yeni challenge'larımızda, yeni Hesap Kimde videolarımızda ve LGS konu anlatım videolarımızda, soru çözüm videolarımızda görüşmek üzere. Mehmet Hocam'ın linkini de aşağıya koyuyorum. Ona da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
İtilaf Devletleri... Dur bir dakika. Amacı. Amaç ve gerekçe mi sordum ben? Bir dakika. <laughs> Yüzünü değiştirme. Kestiğimiz anlaşılır. Gerekçe, amacını sormamışız oğlum. Soru farklıymış. Gerekçe ve yöntem. O halde ben biraz anlatmaya başlayayım. <laughs> Lan dur lan dur.